Herkese merhaba, ben Hüseyin Bicen. Bugün sizlere facebook.com/sanalders adresimizdeki sanal sınıfa nasıl erişebileceğini göstereceğim. Sayfamıza giriş yaptıktan sonra dersler sekmesine tıklıyoruz. Bu sayfaya ulaştığımızda sayfamızı aşağıya doğru kaydırarak sanal sınıfımızı buluyoruz. Sanal sınıfımızdaki Join Class butonuna tıklayarak ilk önce isim bilgilerimizi, daha sonra e-mail adresimizi, yine e-mail adresimizi tekrarlıyoruz ve daha sonrasında şifremizi belirliyoruz. Ve sanal sınıfa giriş yapmak için Join Now butonuna tıklıyoruz. Eğer daha önceden almış olduğunuz bir kullanıcı adı ve şifreniz varsa yeniden Join Class butonuna tıklıyoruz ve buradan Sign In butonunu seçiyoruz. Buradan e-mail ve password yani şifre bilgilerimizi girerek sanal sınıfa erişebiliyoruz. Sign In butonuna tıkladıktan sonra sanal sınıfımız açılacaktır. Herkese iyi dersler.